Sessiz. Namaz. Namazın Kur'an-ı Kerim'de geçen ismi ne? Salat. Salat olarak geçer. Bazen salavat da geçer. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirme manasında da kullanılır. Namaz manasında da kullanılır. Namaza ilk giriş neyle yapılır? Allahu Ekber kelimesiyle. Bunu söylemek nedir? Vaciptir. Bu kasten terk edilmez. Bilmeyerek terk edilirse ne olur? Sehiv secdesi gerekir. İkincisi kıyam, ayakta durmak. Şimdi bir gençler gelin buraya. Bir Müslüman için namaz kılarken Allahu Teala ne vermiştir? Ruhsat vermiştir. İşte secdeye gidemeyen kafasıyla secde yapar. Ayakta duramayan oturduğu yerde kılar. Rüküye gidemeyen hafif ne yapar? Boynunu büker. Allahu Teala hastalığına göre ne yapmış? İnsanlara ruhsat vermiş. Kıraat, Kur'an-ı Kerim okumak, yani Fatiha ve Zamm-ı Sure okumak. Bir insan eğer namazı, kıraatını, namazı bozmayacak şekilde Kur'an-ı Kerim biliyorsa, yani harfleri nasıl? İşte mesela harflerin çıkış yerleri önemlidir. İşte bir adam min şerri ma halak, yaratılanların şerrinden manasına. Ama bunun yerine halak derse berberlerin şerrinden manasına gelir. Ya da işte tehti, altında tehte kayboldu. Bu tür incelikleri bilmiyorsa bir insan ne yapar? Namazları cemaatle kılması gereklidir. Rükû, namazda belin üzerinde bir bardak suyun durabileceği şekilde düz durmasıdır. Velev ki insan belinde fıtık olabilir. Allah şifa nasip eylesin. Bir ağrı olabilir. Eğilebildiği kadar eğilir. Hiç mi eğilemiyor? Boynunu şöyle hafif eğer, Rabbim de inşallah kabul eyler. Yani rükünün, secdenin Allahu Teala bize ne vermiş? Yapabildiğimiz kadar yapmayı. Kavme, rükû halinden düzelmek. Yani rükûdan kalkarken Semiallahu limen hamide der imam. Cemaatte Rabbena ve lekel hamd'dir. Sonradan uzun duası var ama herkes bunu bilir bilmez. Hamden kesiren diye böyle devam eder. Bilir bilmez ama Rabbena ve lekel hamd diyerek kadar ne yapar? Durur. Vücut azanları rahatlar. Bu nedir? Vaciptir. Bir insan kastı olarak rükûdan kalkar kalkmaz çabuk çabuk secdeye Gitmez. O vücut azaları ne olması lazım? Dinlenmesi lazım. Secde yaparken şuna dikkat etmek lazım. Alnınla burnun aynı anda yere değmesi. Alnınla burnu aynı anda yere koymak. Ama adamın burnunda bir yara vardır, alnında sıkıntı vardır. Yere dokunduramaz. O başka. Ama aynı anda yere koymayıp da alnını koyduk, burnu koymadık. Bacakların arasından bakan arkadan kim geldi, kim gelmedi, bu namazı bozar. Burundan alnın aynı şekilde şöyle yere değmesi lazım. Celse iki secde arasında oturmak. Secdeden kalktık, Allahu Ekber dedik, oturduk. Orada Gufraneke Rabbena diyecek kadar, yani böyle bir Subhanallah diyecek kadar vücut azalarının dinlenmesi. Kade son ettehiyyatını oturmak. İlk ister son ettehiyyatını oturmak. Ettehiyyatını oturduğun zaman ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Bunu okuyacak, bunu okumak lazım. Birinci tahiyyat oturmak vaciptendir. İkinci tahiyyat oturmak farzdandır. Bir insan namaz kılıyoruz, değil mi? Allah kabul eylesin. Son rekattayız. Ettehiyyatını oturmadık, kalktık. Bazı kitaplarda, kitap karıştıranlar iki şeye rastlarlar. Bazı kitaplarda Fatiha başlayana kadar aklına gelirse geri döner yazar. Bazı kitaplarda da rüküya gidene kadar aklına gelirse geri döner oturur şeklinde yazar. Velev ki rüküya gittik, rüküde aklımıza geldi. O zamana kadar kolay. Geri döndük, oturduk. Tahiyyatımızı Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina, Rabbena fil okuduk. Selam verdik. Burası kolay. Ama rüküde aklımıza geldi. Rüküye gittik, aklımıza geldi ki biz tahiyyatını oturmadık. Son tahiyyatıydı. Namaz ne oldu burada? Namaz iptal oldu. Çünkü son tahiyyatını terk etmek nedir? Farzı terk ederek namaz kılınmaz. Buna dikkat etmemiz lazım. Rabbim namazlarımızı kabul eylesin. Son tahiyyatını terk ettiğimiz an namaz olmaz. Velev ki namazdayız. Biz üçte miydik?
Allahu Ekber, Allah!
Dörtte miydik? Burayı da bilmiyoruz. Üçte de olabiliriz.
Dörtte de olabiliriz. Burada ne olması lazım? Ettehiyyat, çünkü üçte olma ihtimalimiz olduğu kadar dörtte olma ihtimalimiz de var. Ağırlık hangisi bastıysa ona riayet ederiz. Velev ki ağırlık basmadı. Kafamızda da bir şüphe var. Üçte miyim, dörtte miyim? O zaman üçte olma ihtimalin olduğu kadar dörtte de olma ihtimalin var. Ettehiyyatını oturur, tahiyyatını okur, bir daha kalkar çünkü üçte de olma ihtimali var idi. Bir daha bir rekat daha kılar, yine ettehiyyatını oturur, sehiv secdesi yapar, selam verir. Cemaatte kılıyoruz. Olabilir, imam da bir insandır, dalgındır, şaşırabilir de, unutabilir de. Şimdi namazı bitirdik. Cemaat dedi ki, kimisi dedi ki üç kıldık. Kimisi de dedi ki dört kıldık. Burada cemaate bakılır. Cemaat, altı tane cemaatimiz olsun. Üçü üç kıldık dedi, üçü dört kıldık dedi. Bu defa imam hangi taraftaysa ona riayet edilir. Velev ki yedi tane cemaatimiz var. Dördü üç kıldık dedi, üçü dört kıldık dedi. O zaman o dörde şey yapar, imam girmez. Çoğunluk hangi taraftaysa imam ne olur? Ona tabi olur. Velev ki ne imamın haberi var kaç kıldığından ne de cemaatin. Kıldık ama üç mü kıldık, dört mü kıldık? Dört kılma ihtimalimizin olduğu kadar üç kılma ihtimalimiz de var. Namaz yeniden ne yapar? Kılınır. Velev ki üç kıldık, cemaatin haberi yok. Cemaat dağıldı. Şu anda öğle namazını kılacağız. Üç kıldık. Cemaat dağıldı. Biz de imamız. Cemaatin de hepsini ayrı ayrı bulma şansın yok. Ha, böyle apartman camilerinde belki bulma şansın var, tek tek görme şansın var ama büyük cami, ben üç mü kıldırdım, dört mü kıldırdım? Böyle bir düşünce var. Kafam ama sonradan çıkınca cemaatin birisi dedi ki hocam biz üç kıldık ama cemaat dağılmış. Vakit geçmiş. Orada İmam-ı Şafii'nin bir fetvası var. Diyor ki orada imam kendi başına kılar. Aynen o yanlış kıldığı namazı cemaat de aynen ondan kılmış gibi olur.
İmam ama ne yapar? Kendi başına o dört rekatı kılar. O zaman da dara kaldığımız zaman ne yapıyoruz? Diğer mezheplerin fetvalarına bakıyoruz. Yani ben Hanifiyim, Şafi beni bağlamaz, Maliki beni bağlamaz değil. Ya da Şafi'yim ya da Hanbeliyim, Hanifi beni bağlamaz. Bu değil. Onlar o zaman bu mezhep dediğin neydi? Üniversite. Her birisi ayrı görüş bildirmiş. Bugün nasıl ki devletimiz anayasa yaptığı zaman Türkiye'nin sayılı hukukçularından, hukuk fakültelerinden görüş alıyor ya, alır, Anayasa Komisyonu'nda harmanlar, mecliste görüşür, ona göre bir kanun yapar. İşte bu mezhepler de aynen odur. İşte Şafi mezhebinde mahrem, namahrem olan bir kadına elindeydim abdest ne yapar? Açar. Ama Şafiler kimin fetvasına göre tavaf yaparlar? Hanifi'nin fetvasına göre tavaf. Yoksa Hanifi'nin fetvasına göre tavaf yapmasa Şafi'nin tavaf yapma şansı sıfır. Çünkü ister istemez ne yapıyorsun? Orada bayanlara değebiliyor. Ya da işte mesela Müzdelife'den Mina'da gecelemek Şafi'ye göre farz ama hasta adam geceleyemiyor. Bir an önce Arafat'tan Müzdelife duasını yaptıktan sonra nereye gitmesi lazım? Otele, ihtiyar hasta adam. Bu da kime bu defa? Hanifi'ye. Bakın bunlar ne yapıyorlar? Mezhepler hep birbirinden faydalanmazsa İslamiyet'i yaşama şansın zor. Rabbim cümlemize sağlam öğrenmeyi nasip eylesin. İşte namaza durmadan evvel yapmamız gereken şartlar var. Bir tanesi hadesten taharet. Yani gusül ve abdestsizlik. Yani cünüp ve abdestsizlikten çıkmak. Abdest almak. Bir diğeri, bazı kitaplarda bunu istiğfar olarak da yazanlar olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaza durmadan sahabe-i kiramına ne yapardı? Helalleşin derdi aranızda. Bir insan yola çıktığı zaman, hacca gittiği zaman ne yapıyor? Tek tek geziyor, helallik alıyor ya da helalleşiyorlar. Rabbim kul hakkından muhafaza eylesin. Bir diğeri necasetten taharet, yani ağır pislikten elbiseyi pislikten korumak, etek tıraşından temizlenmek, koltuk altından temizlenmek. Bir diğeri setre avret.
Göbekle diz kapağının, göbekle iki parmak üzeri diz kapağının altı kapanması lazım. Bu farz. Kadında el yüz hariç her tarafın kapanması lazım. Ama bu demek değildir ki bir erkek işte göbeğinden diz kapağının arasını kapattığı zaman namaz kılsın değildir. Niye? Çünkü ne diyor alimler? Bir insanın karşısına çıkamadığın elbiseyle Allah-u Teala'nın karşısına çıkma. Bugün kapımızı çaldıkları zaman evde olabilir insandır. Sıcaktır, şortla oturuyordur, atletle oturuyordur. Ama kapımızı biri çaldığı zaman ne yapıyoruz? Önce elbisemizi giyip sonra kapı, o şekilde kapıyı açmak nedir? Edepten ayıptır. Rabbim şu ezanlar yüz hürmetine İslam'ı tek anlamıyla yaşamayı nasip eylesin. Sağlam yaşamayı nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Teala.